Hocam selamlar, YouTube chatini ekranı bu şekilde getirmek için nasıl bir aparat kullandın? Bunun için maalesef özel mülkiyet bir yazılım kullandım. <laughs> Taşlanmaya hazırım. Ee, bunun için bir tane eklenti var. Bir dakika, gösterebilecek miyim? Eklentiyi kurduktan sonra e, kişinin e, yazısını seçebiliyorsunuz. Mesela şu an Serhat'ınki seçili. Yani Mali'nin yazısını seçmek istersem hemen tıklıyorum. E, ana ekranda gözüküyor. Şu an buraya gelmedi. E, mesela daha önceden seçtiğim birisinin gri olarak gözüküyor burada da. Bunun için bir eklenti var. Bir dakika, eklentiyi nasıl göstereyim size? Eklentinin adı Live Chat Overlay ama bu sahipli bir yazılım. Yani sadece yayından yayına kullanıyorum ama yayını daha interaktif yapıyor. Dolayısıyla yapacak bir şey yok. Özel mülkiyet de olsa kullanacağız. Diyelim Live Chat Overlay hem Chrome için var hem e, şey için var. Firefox için var. Ben şeyi merak ediyorum. Efe Aydal'ın yayınlarına hiç gittiyseniz Efe Aydal'da böyle sağ tarafta e, birileri bağış attıkça bir e, yazılım hesaplıyor. En üstte en çok bağış atanın kişinin ismi yazıyor böyle işte bilmem bilmem ne ligi diye. Abi ben onu çok araştırdım. E, bulamadım ya. Bunu bilen varsa bana ulaşsın. Efe abiye soracaktım ama şimdi yani onun yayını kalabalık. E, <laughs> gelmez muhtemelen yazın. Yusuf bozmuş. Gerçek Yusuf eklentiyi kendisi yazardı. Maalesef.